Oraya siyah, beyaz, kahverengi.
Buranın tam tersi. Burayı değiştirmek buradan daha kolay. Anladın mı?
Sen yanlış yere koydun siyah.
Yok yok, burayı aynı bağlayacağım böyle de.
Evet.
Bunlar niye sıkmıyor lan?
Nasıl sıkayım?
Sıkmıyor, bağla. Bizim tornavida mı girmiyor içeri?
Getireyim mi onu? Sen o yıldız değil, düz o.
Tamam, bu da düz. Bir şuraya bir. Evet.
Az önce ben sıktım onu, çektim.
Ya niye ben çektim de geldi ikisi bir?
Ne bileyim ben. Çek bakayım geliyor mu?
Yok ya,
Yok işte ben de öyle sıktım. Acaba birini sıkınca hepsi mi açıyor?
yok canım.
Ben de anlamadım. Bana diyor niye sıkmadın diyor. E yine aynı sen bana diyor.
Burayı aynı bağlayacağım, oradan değiştireceğim. Anladın mı?
O zaman bütün her şey değişir.
Değişmez. Bak. Birini çekince bak şu nötr işte. Koca koca kablolara bu klemens olur mu la? Adam gibi kablolar. Bu kablolar çok kalın ki bu.
Diyor 4 çarpı 10.
Kaç kilowatt dedin şeyle?
11 11.
11 11 mi?
Hı.
11 11 ise 4 çarpı 11. <laughs> 4 çarpı 10.
Bu da 4 çarpı 10.
Tamam, o zaman niye geliyor bu, çıkıyor?
Ben ne bileyim ben anlamadım. Bir de çıkartmak çıkarttı ha. Bir de panosu da adamı sinmez yani öyle şey değil ki. Hani öyle dandik bir pano da değil. Ama şimdi sen onu oradan değiştirsen bizim her şeyimiz değişecek.
Niye?
Bayağı.
Buraya gelen değiştireceğim ben sadece. Buna gelen kablo ayrı ya orada.
Tamam. Ama jeneratörden de gelecek ayrı.
Olsun, jeneratörü de ayarlayacağız.
Nasıl?
Girişini.
Dur çekme. Bir de jeneratörden de geldim o tarafa karıştıracağız. Bak biri böyle dönecek, biri böyle dönecek.
İşte sen.
İkisi de dışa dönecek onlar. Makineye giden tamam o.
Şimdi orası nasılıydı? Şu.
Orana çekim gelir mi biraz?
Beyaz solda, kahverengi sağda.
Dur bağırayım ben onu. Sami amca beyaz siyah kahverengi.
Tamam.
Beyaz solda.
Tamam, ben de öyle diyorum zaten.
Şimdi burada faz çakışması oluyor. Ters de dönmüyor burada, tamam mı?
Ama makine çalıştırıyor öbürünü.
Hangisi makine ya?
Öbür eski makineyi çalıştırdı.
Öbür eski makineyi çalıştırabilir. Dur bakacağız şimdi, sıkıntı yok. Bunda çalışması imkansız. Orta fazdan alıyorsun. Burada beyaz orta fazla, orada veriyorsun sola. Anladın mı? Kısa devre oluyor. Ateş onun için çıkarttırıyor. Zaten faz çakışması oluyor.
E şimdi topraktan oraya mı geçtik?
Topraktan oraya geçtik, evet. Geçecek birkaç yer buraya iyi bakmadık, ondan oldu. Şimdi dur bakayım.
Ama diyor ki bak bir şey değil mi Rami amca? Adam diyor ki
Bak burada da ne oldu bak. Burada da kahverengi, beyaz, siyah. Faz yönü değişti şimdi. Tamam, şunu kapat. Açalım şurayı.
tamam onu da açtım mı? Jeneratöre elektrik şey, makine elektrik gitti.
Makine elektrik gitti. Yine çarptı yapacak. Bakacağız. <laughs> Bitti mi şimdi? Bitti.
Ama şimdi sen her yeri karıştırdın.
Niye lan?
O lamba yanıyormuş, şu lamba.
Hangisi?
Şu.
Yanmıyor.
Yok yok o değil. Şu yanmıyor.
Yanmıyor.
Niye farzın biri gelmiyor?
Farzın biri gelmiyor o zaman. Dur.
Ne alaka? O zaman bağlayamadın onu. Ya şuradan bağlayamadın ya oradan bağlayamadın.
Ver şeyi İpek.
Ölçü aletini.
Ölçü aletini veriyor.
Nerede? Öbür tarafta. O bağladığın yerde biri de bağlayamadın o zaman.
Orada mı burada mı?
Bilmiyorum valla.
Evet, biri gelmiyor.
Kontrol kalemin var mı?
Ölçü aleti var ya lan.
Sen burayı aç, ben orayı ölçeyim diye dedim. Aha bak bakalım. Şu.
Hı?
Ben buradan bakayım ki geliyorum oraya. Ama kontrol kalemi
Bak. Ver ölçü aletini. Gelmiyor.
burada var Rahmi amca.
Hı?
Burada var. Buradan gidiyor.
Orada var mı? He?
Buradan gidiyor. Orada üçünden de gidiyor.
Ha geldi şuradan. Kes bir elektriği ya.
Bunun birini sıkamadım bence.
Nereyi?
O alt tane dandik yerler bağ var diyordun ya.
Ha.
Kestim.
Gel gel.
Nereye geliyor?
Buraya gel. Kestin mi elektriği?
Onun bence var ya Rami amca.
Ver ver elektriği, tamam.
Birinin bence şeyi bozuk.
Ver elektriği ver. Verdin mi?
Ne diyor? Verdim. Yandı mı?
Yandı.
Tamam.
Yeşil yanıyor.
Ne yeşil yani?
Işık.
Oradan geçti o diyor ki yanıyorsa diyor farzların diyor düzgün diyor. Ben de hepsini de düzgün diyor o zaman. Yine attı.
Yok abi yine arttırıyor. Burada bir anormallik var. Burada bir anormallik var. Direkt kısa devre görünüyor ya. Böyle bir şey yok ki. Normal fazlar normal abi. Allah Allah. Neyse orayı eski haline alalım da. Bura saatin ellemedik, aynı duruyor.
Sen yıkama makinesinin şeylerini mi değiştiriyorsun şunları?
Ha, sadaları değil.
Bence o onda değil Rami amca, başka bir derdi var bunun.
Nasıl başka bir derdi var?
Bayağı.
Şunları eski haline almayı mı?
Al da işte o.
Nasılydı buralar? Çektin mi resmini?
Ben mi?
Hı.
Ben eski dedi. Sonradan çekti değil mi?
Beyaz siyah ortada mıydı burada?
Ya.
Hı?
Dur bakayım sen orayı ne yaptın ki?
Yer değiştir dedim. Beyaz orta, siyah ortada değil.
Şöyleydi. Şimdi mi öyle? Bir çek elini mi?
Şimdi böyle evet. Yo. Şimdi böyle değil. Eski hali öyleydi.
Eski siyah başa atacaksın. Kahverengi ortada.
Hı.
Beyaz da ortada işte. Siyah en başta, beyaz.
Siyah burada mı?
He, siyah, beyaz, kahverengi.
Siyah en şurada mı lan?
He, siyah en sağda.
En sağda.
En sağda siyah.
Hı.
O az önce far doğrulama yandı mıydı bunda?
Yandıydı.
Hepsi de yanıyor ama.
O bozuk ya o. Fazlar yer değişince yanmaması lazım.
Bir tane nötrü aynı yere vermiş. Tamam, normal. Aslında nötr barası ayrı olması lazım değil mi?
Ne bileyim. Eğer şeytan bir şey olmuş olsa, eğri bir şey olmuş olsa
Başka kuyular neyle çalışmaz?
hem çalışmaz hem de şey neydi onun adı? Enerjisi da geçirmez. Enerjisi şunlar var ya şu içeride.
Hı.
Onlar 50 amperde geçirmedi. 150 ampere çevirdik onları.
Hangisi var akım tarafı olanlar?
He.
Siyahları. He.
Onlar öyleydi. Bakacağım burada bir şey ölçeceğim.
Yok.
O şey diye geldi, bunlar değiştireceğim dedi. Değiştirdi, öyle geçirdi. Jeneratör de çalıştı. Ben de anlamadım Rami amca. Ben de sabahtan beri bu yoksa seni
Yoksa seni niye çağıracağım?
saçma sapan bir şey için. Ben anlamadım, benim zekam yetmedi. Jeneratör çalıştırdı. Bağlantılarda en ufak bir sıkıntı yok. Yani bağlantılar birebir orijinal aynı.
Hı. Hı.
Hiçbir şeyini ellemedik. Zaten bir tek makinenin 3 tane kablosunu söktüm, gene aynı yere bağladım. Hiçbir şey yok yani. Yani burada bir tuhaflık var ya da pano, ama panoda bence yok.
Nasıl faz yönünün nereye bağlarsan aynı gösteriyor yok da?
Ne bileyim Rami abi. Artık bütün hepsini aynı düz bir şey sanıyor.
Allah öyle sanmaması lazım. Faz yönünü değiştirince yanmaması lazım.
Belki yine değiştirdin, yine aynı mı geldi?
<laughs>
Ne bileyim Rami amca, elektrikçi sensin.
Güneş paneliyle şu anda bir bağlantısı yok.
Yok, hiçbir şey yok. Güneşi hiç katmadık zaten. Bu nerenin?
Ondan sonra
Bu oranın. Yani güneşle bizim hiç şeyi karıştırmadık bile.
anlıyorum. Kuyuların da çalışıyor.
Hepsi çalışıyor.
Bak burada da var. Bak şimdi gel Rami amca.
Hı.
Bunu çalıştırdım ya.
Hı.
Bak şurada iki tane lambanın yanması lazım diyor. İki tane lamba yanarsa diyor farz yönü düzgün diyor.
Çıkış.
Onda bir tane var ama farz yönü. Bir tane lamba var.
Öyle mi?
O panosundakinde bir tane var. Bunda iki tane var.
Out. Onda çıkış diye.
Hani öbür makineyi niye çalıştırıyordu o zaman yani? Ya da farzın biri mi eksik geliyor? Yetersiz geliyor. Niye kıvılcım çıkartıyor? Normal şalteri atsın. Niye ateş çıkartıyor?
Kısa devre görünüyor işte la.
Neyi?
Kısa devre görünüyor. Kısa devre.
Nasıl kısa devre oluyor?
Bayağı kısa devre oluyor işte sigorta. Fazla nötr çakışıyor bir yerde.
Yani onu da kesti, jeneratörünkini de kesti.
Tutya ipek şeyi nereye koyduk lan biz ya? Neyse.
Bu işte bir anormallik var Rami abi. Niye dersen öbürünü çalıştırdı.
Hı.
Jeneratörü de çalıştırdı. Hiçbir farz şeyini değiştirmedik. Hani bunda farz yönleri ters geliyor ya.
Ha,
Ters geldi mi makine ters dönüyor.
evet.
Düz döndü jeneratörde. Hani jeneratörde düz döndü. Makinede döndürmedi. Makinede hani hiç döndürmedi de ters geri döndürmedi. Makine de hiç döndürmüyor yani. Abi şurayı çizdim.
Aynen.
Şimdi kesme ya. Sonra falan ya da bir sivri kablo şuradan sadece düzgünce çizmiş böyle. Böyle yavaş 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 şöyle kesersin. Şuradan şuraya gelir. Yanaştırdım mı şöyle elimizle düzeltirsin. Şuraya şey koyarız. Kapatırız.